Okey, çok güzel. Doğru yönde.
Bugün on dokuz Ağustos Dünya İnsani Yardım Günü. Milyonlarca insan mazlum coğrafyalarda savaşların gölgesinde yaşam mücadelesi veriyor. Gazze'de yedi ülkeden bu yana İsrail bombalarının hedefinde.
Ya bak çocuk öyle yapılmaz.
Tamam. Gölge alemine gidecekmişiz.
Gölge alemine mi gideyim?
Hadi gidelim.
Ama gel. İlk önce süper güçlerimi toplamam lazım.
Tamam.
Tüm dünyanın gözü önünde hayvan bir insanlık dramı yaşanıyor Gazze'de.
Bekle.
Ne yapıyorsun hocam?
İsrail'in katliamının yanı
Bekle.
Kötü adam.
sıra gıda krizi, bulaşıcı hastalık ve sağlık
Bekle bir.
Ya.
Şunu da yapmam lazım.
karşı karşıya.
Özel bir iksir bu.
Türkiye saldırıların ilk anından itibaren Gazze'ye yardım
Evet. Oluyor. Oluyor. Hissediyorum.
Hadi karganı at. Dur dur öldürme.
Ben çok hızlıyım ama.
Oha! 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 Oha!
Bu çaba hayvan gibi kesilmesi yaşanan insanlık
Oha! Süreliymiş bu.
Evet, bana şey
dramına seyirci kalmamak
Evet, hadi gerçek hayatta da gezinelim.
sana süreli.
dünyada birinci sırada yer alıyor.
Burası bana uygun değil.
Oraya giden ilk ekibiz biz.
Sevmedim.
İlk ekibiz, ilk uluslararası ekibiz. Dünyaya baktığımızda Gazze'ye en fazla
Hmm, al.
Aa, yine geldik.
Burası daha güzel. Ben burada kalacağım.
şu ana kadar on üç askeri uçak, on iki gemi ve toplam yaklaşık altmış bin ton insani yardım malzemesini Gazze'ye ulaştırdık.
Tamam. Bay bay. Nerede?